Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar Kerem'le uzun zaman sonra ceza sahası videosu yapacağız. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz bayağıdır ceza sahası videosu çekmiyorduk. Dedim ceza sahası videosu yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yeni hesabımız arkadaşlar. Böyle. Kerem hesabı da böyle. Bakalım ilk yarı kim başlıyor? Tamam, biz başlıyoruz. Rodri. Şimdi Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo vur oğlum. Rivaldo ilk şut. Dışarı. İlk şutumuz direğin dibinden dışarı gidiyor. Rivaldo. Sıkıntı yok. Guardiola. Dakika iki. Rodri mi Wesley mi? Çok iyi müdahale ya. Şimdi verkaç yaptık mıydı? Hocam kırmızı kart olması lazım. Arkadan kaydı. Ama sarı verdi hakem. Kim kullanacak? Bakalım serbest vuruşçumuz var mı? Bu kim? Rivaldo kullanabilir mi ya? seksen dört vuruyor ya. Ronaldo vuracak. Tamam, Ronaldo vursun. Baba varsa topun başında tabii ki de Guat var. Her zaman iyi vurur. Buradan gol olursa çok iyi olur ya. Başlık olur. Aa! Direkt. Ne güzel gitti ama ya. Direkler direkler. Uf, Salah'tan da bu adam mükemmel kurtarış. Ama efsane bir gol olacaktı ya gençler. O gol olsaydı ne güzel gol olurdu ya. Salah'tan ayağıyla kurtarış. Taç. Uf, Salah'tan yine bir efsane kurtarış. Şimdi Guardiola. Hızlı kontratak gelir mi? Diyecektim. Carlos almadı. Carlos dışarı. Birden yerden yükseldi. Ama dışarı gidiyor. Tamam. Ronaldo. Kubu. Şöyle verdik. Takashi güzel plase bıraktı. Hadi be. Guardiola. İnanılmaz şutlar geliyor arka arkaya. Denison bir de ben vurayım dedi. Kafasına çarptı Guardiola. Korner. İnanılmaz pozisyonlar yaşıyoruz şu an. Arka arkaya efsane şutlar. Ama olmuyor. Şimdi Rivaldo korner kullanacak. Rivaldo'dan bakalım nasıl bir vuruş gelecek. Tamam.
Tapsoba. Tapsoba elli sekiz metre ama dışarı. Tapsoba çok kötü vurdu. Kale vuruşu Guardiola kullanacak. Dakika on üç. Uy, iyi kesti orada. Şimdi Kubo yine bir plase. Direğin dibinden gidip duruyor. Kubo. Arka iki pozisyon. Kubo'dan olmadı. Rodri tamam. Hocam. Rivaldo yine Guardiola çıkarttı. Neler oluyor bugün? Kaleciler panter kesildi. Rivaldo topu aldı. Rivaldo çekemedi. Iniesta. Romeo. Romeo. Bir korner daha. Karşıdan şut çektik. Olmuyor. Şöyle yapalım gençler. Bakalım bir deneyelim. Rivaldo ama güzel de taktikti ama plus olmadı. Hay. Oho. Ah be, ceza sahası hiç olmasa vuracaktım ama. Biraz sanki içindeydik. O yüzden vurmadım. Eyvah. Top çıkmıyor. Girmez herhalde. Tam dışarı gitti. Pedri. Dakika yirmi iki. Çok güzel hadi ya. Ya. Muhammed Salah. Ronaldo. Kubo. Şimdi Rivaldo ver oğlum. Rivaldo kalktı düştü. Top bize kalmak istemedi. Hayır. Geçti dışarı. Evet Salah. Ya aldım onu ama. Bravo çocuklar. Şimdi verdik. Hadi Ronaldo. Vur oğlum. Ya top dönmedi ya. Top dönmedi arkadaşlar. Guardiola. Top bir dönse tamam. Maalesef top kavis almadı diyelim. Carlos yerde. Taç.
Aman. Korner mi out mu? Salah'ın parmağına değdi mi? Bakmak lazım. Değmemiş. Tamam, kale vuruşu. Hadi oğlum be. Tamam. Yine kötü paslar. Yamal ve gol. Yani. Evet, Yamal'ın yeni saç modeli. Sapsarı. Sarışın haliyle görünüyorsunuz. Yamal attı bir sıfır. Çok kötü oldu ya. Hadi ya. Şu Guardiola bir geçsek bir de biz passak tamam. Pas berbat. Hayır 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 ya. Adamsın. Eyvah, top çıkmıyor. Ah. Evet. Hadi al onu ya. Evet, Lamine Yamal dışarı gönderiyor. Bizimkiler niye vurmak istemiyor bugün gençler, anlamıyorum. Oo, bizimkiler topa vurmak istemiyor ki. Hadi ya. Ah be. Denilson direğin dibinden. Ya kime çarptı? Dybala ne güzel döndü burada ama. Orada birine çarptı ya. Of.
Evet arkadaşlar, erken öncesine gideceğiz ya. Böyle olmuyor. Olmuyor gol falan. O yüzden öncesine gideceğiz mecbur. Şöyle. Biz bu öncesini yapalım da ya. Oyuna Messi babayı da alalım şuraya. Tamam. Bir öncesimizi erkenden yapalım. Çünkü gol atamıyoruz. O yüzden öncesine ihtiyacımız var. Bize gol atacak oyuncular lazım. Şimdi Romeo, Rafa Silva, Osimhen, Dybala, Osimhen, Osimhen ilk şut ve gol. İşte bu ya. Girer girmez. Victor Osimhen. Baba atar kameralara. Victor Osimhen. Oyuna girer girmez. Çok güzel vurdu, gol attı. Osimhen açılış yaptı. bir bir. Çok güzel be. Bravo Osimhen baba. Oyuna girdi, gol attı kral. Uy, Salah kalenin içinde nasıl tuttum öyle? Helal olsun sana ya. O şutu kim çekti? Wesley. Resmen kalenin içinde yakaladı topu. Salah. Kamani. Kafa çok kötü vurdu. Hadi çocuklar haydi. Oyuna bir hareketlenme geldi. Oyuncu yapınca erkenden güzel oldu. Bizim için. Bizim işimize yaradı. Tamam. Oldu. Evet, top çıkmadı. Kötü vurdu Allah'tan. Irvin. Hadi hocam artık taç. Lamine Yamal'ın koşusunu izleyelim. Güzel. Salah adamın dibi. Güzel kurtarışlar. Çok rahat kurtarıyor. Messi. Rafa Silva. Oyuna girer girmez. Hadi. Şu Bastoni gelmese. Hayır ya. Aman abi aman. Iniesta. Evet, top bekliyoruz. Salah. Osimhen hadi. Ah be oğlum be. Aa, topu nasıl unuttun ya? Evet gençler, gene başladık. Top kilitlendi ya. Dışarı. Tamam. Pedri topu dışarı gönderiyor. Hadi hadi hadi. Artık bir de biz yapalım hadi. Ama gerçekten topun bize kalması lazım ya. Osman nasıl alamadı abi? Boy farkında alması lazım ya. Aman direkt. Abicim top bir çıksın artık şu kaleden. Heh, sıra bizde artık. Hadi sıra bizde. Şu Carlos'u bir geçersek inşallah.
Tamam dışarı. Ama yani bin, bin kere aldım hocam. Gerçekten bin kere alıyorum topu ya. Hadi hocam hadi. Bir kontrada çıkın çocuklar hadi ya. Uyumayın abi. Evet. Osman kaç abi. Hadi ya. Şu baston nereden geliyor ya? Hadi hadi. Tamam. Kaç yaptık mı? Niye vurmadı orada? Şuta bastım ama galiba oyun basmak istemedi. Dybala. Dybala direkt. Bu kaçıncı direkt? Şimdi Rafa. Rafa Silva. Rafa Silva. Güzel attı. Helal olsun Rafa. iki bir. Oh böyle geçtik ya. Messi. Güzel şut ama. Direğin üstün dibinden bir karış dışarı gidiyor. Ah. Hadi be. Pedri'ye geçebilseydi Rafa şov yapıyordu. Dışarı. Pedri. Dakika yetmiş üç. Pas niye bu kadar kötü? Abi dikkatli olun ya. Dakika yetmiş dört aman diyeyim çocuğum. Aferin yine. Çok güzel bir kaç. Osman burada atarsın herhalde. Kral adam atar. Aynen öyle. üç bir. Osman rahat. Gelişine doğrudan vurdu, gol oldu. Wesley, Wesley adamın dibi top soba ya. Hadi. Yine yeni girdim be. Uçman lazım yine ama. Nasıl koşamadım ben anlamadım. Yeni girdin sen çünkü. Berbat bir pas. Tamam dışarı gitti.
Evet. Paulo Dybala. Çok biraz çok gitti şut ya. Fazla gitti. Ah be, yapma. üç iki yakalandık. Lamine Yamal berbat bir şut. Yamal'dan kötü bir şut geldi. Taraftarlar Yamal'a kızıyor. Uy. Messi bayağı iyi vurdu. üç iki oluyor. Dakikalar kaç? seksen altı. Hocam hayır ya. on dakikada olmasın böyle şeyler. Aman hocam ya. Bitsin ya. Ha, kötü vurdu. Allah'tan Yamal. Dakika seksen sekiz. Hocam maçı bitirsek rahatlayacağız. Top nereye gitti? Pas güzeldi de işte. Aferin Rodri. seksen dokuz. Kaç dakika verecek acaba ya? Çok verme hocam. üç dakika. Adamsın be. Dayan Salah dayan. Dayanabildiğin dayan kadar dayan koçum. Hoca bitti artık vallahi ya. Da yorulduk zaten. Hayır, top dışarı. Dik oğlum dik. Son iki dakika. Allah. Messi uyumasan be kanka sen. Çok iyi müdahale hoca, bitir. Dybala. Hadi be. Kaleciden inanılmaz kurtarış. Hadi de bitirme. Bir tane plas atıp bitireyim. Direği şöyle bir sıyırdı geçti. Dybala ve maç bitiyor arkadaşlar. üç iki maç bitti. Kazandık. Güzel maçtı ama güzel maçtı. Bayağı zevkli maçtı. Hemen size arkadaşlar golleri izleyelim. Evet, ilk golümüz Lamine Yamal'ın golü. Dakika otuz beş. Şuradan baktığımız açıdan güzel vurmuş. Evet, Yamal'ın golü. Görüyorsunuz burada Verkaç Kerem'den. Pedri ile Verkaç. Ondan sonra Lamine Yamal önü boş. Gelişine vuruyor. Salah hiç yapamamış. doksana gitmişti o yüzden. Hemen ikinci golümüz Osimhen. Dakika kırk ikide bir bir. Osimhen şurada çalımı attı. Girer girmez yerden. Resmen makine gibi burada. Bu arada yapabileceği şey yok. bir bir oldu.
Evet, ondan sonra Rafa Silva'nın golü. Dakika yetmiş. Rafa gelişine çok sert vurdu. iki bir. Burada topa tam gelişine. Helal olsun sana Rafa. Ondan sonra Victor Osimhen üç bir yapıyor. Şurada verkaçları yapıyoruz. Osimhen önü bomboş. Kaleci çıktı ama Osimhen gelişine vurunca Guardiola yapacağı hiçbir şey yok. Harika bir şey. Burada verkaç çok iyi yaptık. Bakın arkadaşlar, çok iyi verkaç. Osimhen'i çok iyi kaçırdık. Osimhen gelişine çok sert vurdu. Kaleci hiçbir şey yapamadı. üç bir oldu. Ondan sonra Messi'nin golü seksen yedinci dakika. Şura. Bak, pas güzeldi. Messi döndü. Çok sert vurdu. doksan direğiyle birlikte top içeride. Evet, Messi'nin şurada çok sert vuruşu. doksan direği sallayıp gol attı. Ve arkadaşlar burada goller bitiyor. Neyse arkadaşlar. Kendinize bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.